Ay bunları şimdiden koymak doğru olur mu? Sonra mı getirseydik?
Bilmem, getir götür olmasın dedim ama.
Koy koy Fikret, dursun masada.
Çok hazırlıklı gibi olmasa mıydık?
E hazırlandınız ama.
Biz misafirler geldiğinde salonda durmayalım.
Böyle gösteri kaçar mı aşk olsun?
İçeride oturun sonra çıkarsınız.
Aman iyi.
Ferhunde lütfen.
Anne ben de içeride oturayım.
Önce bir ellerini sık, seni tanısınlar sonra yavrum.
Ee, hadi bakalım.
Ütülediğim gömleği giydin değil mi hayatım? Ha?
Evet. <laughs> Nasıl? Kayınpeder gibi olmuş muyum?
Ay ne olur beni mahcup etmeyin. Zaten utanıyorum. Size çok zahmetler veriyorum.
Aa, ne demek canım?
Böreği çıkardım anne.
İyi etmişsin yavrum. Tepside soğusun sonra ablan servis yapar.
Yine mutfaktayım anlaşılan.
Ben de yardım ederim sana.
Şaka yapıyorum.
Ay nerede kaldılar? Vaz mı geçtiler yoksa?
Ah.
Diyordum ki geldiler. Hadi ah. gözünüz aydın.
Ay. Ay hadi.
Hadi Ferhunde, Ayşe, Necla odaya geçelim. Hadi Ferhunde ayıp ama.
Hadi hadi kapıyı açın.
Ay. Eyvah ben nerede duracağım? Önce çıkmasam mutfağa mı gitsem?
Anne sakin ol.
Ay.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
İyi akşamlar.
Ay, ayağıma bastın. Dikkat et Ayşe.
Göremiyorum ki.
Ya kapatın kapıyı. Aa, olaysın Ferhunde ha.
Buyurun
Bu insanlara yaptığın yetmiyormuş gibi bir de eğleniyorsun.
Buyurun.
Ah, merhabalar efendim.
Merhaba, Hoş geldiniz.
Şöyle mi geçiyoruz?
Şöyle buyurun.
Sema.
Memnun oldum.
Ben de.
Murat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İhsan efendim.
Ee, meşhur İhsan babamız.
Hoş geldiniz.
Söylemeye ne hacet değil mi?
Memnun oldum efendim. Üç kardeşler anlaşılan.
Ha. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nehir'cim sen de şöyle buyur.
Ay tam film.
<laughs> Gel gel.
Oturdular. Halatır faslı.
Bari dışarı çıksaydık. Ne yapacağız bütün gece burada? Sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Kalk ben oynayacağım.
Ben de.
Rahat bırakın ya.
Bak çıkarım dışarı.
Tamam tamam. Geç.
<laughs> Gel. Hop. Ne oynayalım? <laughs>
<clears throat> Ee, daha da nasılsınız efendim?
İyiyiz,
Hamdolsun, sağ olun.
Ee, efendim, niçin geldiğimiz belli. Öyle değil mi İhsan Baba?
Hı.
<laughs> Ben pek böyle şeyleri beceremem ama ilk defa oluyor hayatımda.
İnşallah son olur. Ee, yani uzun ömürlü olur. Hayat boyu sürer demek istedim.
Kendisi isteyecek, şuna bak. Babasını konuşturmayacaksa niye getirmiş yanında, ayıp ya.
Diğerleri kim, ben hiç anlamadım.
Hı. Kardeşleri herhalde.
Efendim, sebebi ziyaretimiz daha önce de belirttiğim gibi malum.
Hah, nihayet.
İsterseniz siz başlayın.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Bizim için babamın mutluluğu her şeyden önemli.
Tabii.
Ee, <clears throat> e, e, pardon, lafınızı balla böldüm. <clears throat> Bir şeye bakıp geleceğiz. Şimdi geliyoruz. Gel canım.
E bu kadın babam diyor.
Bu kadar kızı mı varmış?
Ay ben de şaşırdım. Halit Akçatepe gibi maşallah, hiç yaşını göstermiyor, tövbe tövbe.
Aa, babasına da laf bırakmıyor.
Ben de demin aynı şeyi söyledim.
Biraz dandun gibi.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Gevezeliğin sırası mı? Geçin içeri. Allah Allah.
Tamam tamam geliyoruz. Fikret, kahveleri yapmaya başla. Elimiz boş dönmeyelim bari. Böreği bana ver. Nehir'cim şekerli de sen al. Hadi canım.
Tamam.
<clears throat> Affedersiniz.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben almasaydım. Biraz şekerim vardı.
Öyle mi?
Ama çok yüksek değil. Yani endişelenecek bir şey yok.
İyi o zaman. Buyurun. Sen?
Ben de almayacağım.
Sen devam et.
Peki. Efendim, lafın kısası. Ee, e...
E, affedersiniz.
Rica ederiz gelin hanım.
Ayşe su istedi.
Hayır kendisi.
Evet, lafın kısası diyordunuz.
Şimdi bağlıyorum.
Ay ben size su getireyim.
Sağ olun. <coughs> Zahmet olmasın.
Hadi çabuk.
Ne hallere düştüm ya Rabbim.
Ferhunde, kocanın yanına gitsene sen.
İyiyim böyle. Hmm.
Teşekkür ederim. Mersi.
Afiyet olsun.
Şu an heyecan dorukta Leyla. Nefesler tutuldu. Nehir teyze istemesini bekliyoruz.
Keşke ben de orada olsaydım.
Aman bizim bir şey gördüğümüz yok ki. Odaya takıldık kaldık. Dur bakayım. İşte müthiş an başlıyor.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle pek saygıdeğer Nehir Hanım'ı pek muhterem İhsan babamıza istiyoruz.
Anlamadım.
Sizi diyorum sizi. İhsan babaya istiyoruz.
Ben kahvelere bakayım.
Ben de sana tepsi vereyim, dur.
Nehir Hanım pek heyecanlandı.
Aynen ben de öyle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne dedi bu Hayriye Hanım?
Ay dur dur, ben de şaşırdım.
Seni o yaşlı adam mı istiyormuş anne?
Ah.
Ay vallahi çatlayacağım, şansa bak.
Ah, ne yapacağım ben? Eyvahlar olsun.
Doğru mu duymuşum?
Gidin şuradan bakayım. Ferhunde, Necla çıkın mutfaktan hadi. Çık.
Leyla. Doğruymuş vallahi.
Hanımlar ikram işine daldılar herhalde.
Geliyorlar şimdi.
Kahve getiriyorlar.
Kaymakam Bey, Nehir Hanım bu işe niyetli değil mi?
Evet.
Vallahi ben bilmem. Siz konuştunuz.
Ahmet abi. Kadın babama göre biraz genç değil mi? Bu iş yürümez, ben sana söyleyeyim. İki günde ayrılır, başımıza kalır.
Ee, hadi.
Ay rezil oldum. Vallahi rezil oldum. Ne diyeceğim ben bunlara?
İstemem diyeceksin, ne diyeceksin?
Ah ana kız adımız çıkacak vallahi. Görücüleri çağırıyorlar çağırıyorlar kapıdan yolluyorlar diyecekler.
Ay, İhsan Bey de iyi birine benziyor ya.
Anne.
Ay tamam tamam öylesine söyledim.
Ah.
Durumu kurtarmak için.
Ay ben bittim. Mahvoldum.
Hayriye Hanım.
Eyvah. Ali Rıza Bey de söylenmeye başladı.
Ayıp oldu tabii içeridekilere de. Hadi Neyyir abla. Gir içeride söyle kararını. İş daha fazla büyümesin.
Söyleyemem. Ne diyeceğim? Nasıl reddedeceğim? Kahveci Ahmet zannettim. Onun için mi evet dedim diyeceğim. Ay hiç olmaz. Adımız çıkar. Ah buralarda duramayız.
Abartma anne.
Kahveler de soğudu.
Hayriye Hanım.
Ay.
Ah. Yürüyün. Ne olacaksa olsun.
Korkma ben de geliyorum.
Neredesiniz canım? Allah Allah. Ne pişmez bir kahveymiş bu.
Geldik işte,
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şunu koyar mısın tatlım? Biraz Sonra iç.
Sağ ol canım.
Yok, ben bunu hayatta kaçıramam.
Ay ben de.
Ya Ferhunde. Ya gelin buraya. Hay Allah kahretsin.
Evet Neyyir Hanım. Daha önce sizinle de konuşmuşlar. Ee, onun için buraya toplandık değil mi? Ne diyorsunuz?
Leyla, sonra arayacağım. Tamam. Pardon.
Evet Neyyir Hanım.
Sizi çok mutlu edeceğimden emin olabilirsiniz. Hiç sesim çıkmaz. Kimseye zararım yoktur. Kızınız benim kızım sayılır.
Baba açıldı.
Siz de kabul ederseniz yeni bir hayat kurarız. İstirham ederim. Beni kabul buyurun Neyyir Hanım.
Anneciğim.
Peki. Kabul ediyorum.
Çok mutlu oldum efendim.
Hakkımızda hayırlısı.